Bak evladım, durum senin için karışık, bunun farkındayım. Ama senin yaşında birine bu nasıl anlatılır bilmiyorum.
Ben bebek değilim, anlarım.
İnatçılığın bana çekmiş. Gerçi Pakize de öyleydi ya. Bak, annenle biz uzun zamandır görüşmüyorduk.
Neden? Küs müsünüz?
Evet, öyleydik. Ama bunun artık hiçbir önemi yok. Önemli olan tek şey senin burada olman.
Annem mi yolladı beni buraya? Ama annem sana küsse ablam niye buraya getirdi ki beni? Yoksa barıştınız mı?
Sanırım, yani öyle umuyorum.
Ablam biliyor mu? O yüzden mi bıraktı beni buraya?
Galiba.
Yalan söyledi bana. Ablam da sizin gibi yalancı.
Hayır Mine, hayır. Biz sana hiç yalan söylemedik.
Söyledin, hanımım diye kandırdın beni. Annem de yalan söyledi ve sen de.
Kuzum benim. Hanımım sana bugün söyleyecekti. Hatta sabahleyin konuştuk. Ona torunum olduğunu söyleyip bağrıma basacağım dedi.
O ne demek?
Kurban olduğum işte bu demek.
Biliyor musun Ponçik? Ben torunmuşum. Torun olmak nasıl bir şey sen biliyor musun? Bilmiyor musun? Ne yapacağız o zaman?
Ne oldu? Dertlendin mi yine?
Hanımım artık hanım değil. Anneanne oldu.
Bak, benim iki ninem, iki de dedem vardı. Onları çok severdim. Allah rahmet etsin. Onlar da beni çok severlerdi. Kucaklarından hiç inmezdim. Ne istesem hemen yaparlardı. Anneannen de senin için yapacak. Hem de ne istersen.
Ben artık bir şey istemiyorum. Ablamı da istemiyorum artık. Hem ablam da bana yalan söyledi. Hepiniz kandırdınız beni. Biraz daha büyüyeyim gideceğim bu evden.
Sakın, sakın kızım. Haber vermeden bir yere gideyim deme. Hem seni daha yeni bulduk. Kaybedersek anneannenin yüreğine iner vallahi.
Öfken hiç bitmeyecek mi Pakize? Mine daha küçük. Ama Yasemin, o belli ki biliyor aramızdan geçenleri.
Bana olan kinini.
Senin yüzünden oldu. Sen öldürdün babamı. Bak, bir tek bu kaldı bana babamdan.
Haddini aşma Pakize. Kafanda saçma sapan hikayeler kurup duruyorsun. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Yalan mı? Dayımı da sen öldürdün, babamı da. Herkesi kandırmış olabilirsin ama beni kandıramazsın. Gözümle gördüm. İstediğin kadar çocuktun, hiçbir şey hatırlamıyorsun de. Her şeyi gördüm ben. Katilsin işte, katil.
Kendine gel. Bu saçmalıklarla Çetin'i de zehirleyeyim deme sakın. Sonra çok pişman olursun.
Korkmayın Münevver Hanım. Çetin sizin oğlunuzsa benim de kardeşim. Nasıl korkunç bir annesi olduğunu söyleyip dünyasını başına yıkacak değilim. Bu sır benimle mezara kadar gidecek.
100.000. kez söylüyorum Pakize. Öyle düşündüğün gibi bir sır falan yok ortada.
Söylesene o zaman. Dayımın öldüğü gece kim vardı yanında? Tam da bunu diyorum işte anne. O yüzden vazgeç artık. 100.000 değil, milyon kere de söylesen inandıramazsın beni. Attığın bu tokatı da hiç unutma. Ben unutmayacağım çünkü.
Mine neden küstünüz diye sormadı. Ama soracak. Ne anlatacağım ona? Sana o kadar benziyor ki. Çok korkuyorum. O da senin gibi benden nefret edecek diye. Anneliğimi beğenmeyenin çocuğu anneanneliğimi beğenir mi ki?